Selamlar hepinize, Aslı ben. Yine yer edatlarıyla devam ediyoruz. In, on, at görmüştük. Bu defa bir değişiklik yapacağız. On yerine to'yu getireceğiz. Farklı anlamlar katacak, farklı yerlerde kullanacağız. Bu ders gerçekten çok önemli. Günlük dilde çok fazla kullanacağınız bir yapı bu to, in, at yapısı. Bu ders kesinlikle sonuna kadar izleyin derim. Bu arada bir önceki ders üyelere özeldi. Onun için katıl butonuna tıklayarak 2 euroya sadece 2 veya 5 euro gibi seçenekler var ama 2 euroya da bütün videolara erişebilirsiniz. Destek olmak isterseniz 5 euroyu da tabii ki tercih ederim. Bu bir önceki video içindi. Şimdi to, in, at konusuna bakacağız tekrar. İki şekilde veriyor. Aynı cümlelerle bir to ile veriyor, bir in ile veriyor. Çok güzel anlatmış bence. İlk başta to'ya bakacağız ne demek? Biz to'yu aslında çok yerde gördük. Cümlelerde karşımıza çıktıkça her zaman açıklamasını yaptım ama tekrar yapayım. Eğer ki fiilden önce gelirse to, mek mak için, meyi, mayı gibi anlamlar katacak. Ama bu ünitedeki to'nun anlamı bizim için EA eki. Yani şuraya, buraya derken kullanacağımız bir to. Hep places'lardan yani yerlerden bahsediyoruz ya, mesela İngiltere, airport'a gibi şeylerden bahsederken to kullanacağız. Yan tarafta yine in ve at vermiş. Onu kullanacağımız yerler de olacak. Şimdi fiiller olarak vermiş bize öncelikle. Go gitmek, go to bir yere gitmek, come to bir yere gelmek, return to bir yere dönmek, walk to bir yere yürümek şeklinde. Bunu illaki böyle fiillerle ezberlemenize asla gerek yok. Hatta hiç böyle bir şeye girmeyin. Yani şu fiillerle to kullanacağım, şunlarla in kullanacağım gibi bir mantıkla düşünmeyin lütfen. Türkçe'de düşünebilirsiniz. Bazı yerlerde değişiklik olacak. Onları hatırlatacağım size. Cümlenin mantığına göre yani bir yere mi demek istiyorsunuz, bir yerde mi demek istiyorsunuz? Bir yere demek istiyorsanız to kullanacağız. Bir yerde demek istiyorsanız in veya at kullanacağız. Be olmak demek, be in. Bir yerde olmak demek, stay in, bir yerde kalmak demek. Veya do something at, bir yerde bir şey yapmak demek. In ve at DDA2, to ise EA2 şeklinde. Şimdi örnek cümlelerine bir bakalım. To London demiş, Londra'ya demek. In London demiş, Londra'da demek. Zaten görüyorsunuz sınırları çizilmiş bir yer varsa eğer in şeklinde kullanıyorduk. Bir şehirden bahsettiğimiz için in kullanıyoruz. DDA eki veriyor. Örnek cümlelerde neler vermiş? We are going to London on Sunday demiş. Pazartesi günü, özür dilerim, pazar günü Londra'ya gidiyoruz demek. We are going to London şeklinde. Dikkat edin, bu going to yapısı değil, ecek acak anlamında değil. Tamamen go gitmek fiili şimdiki zamanda kullanıyor. O yüzden going to şeklinde yapıyoruz. Diğer tarafta ise yine Londra'dan bahsedecek ama in'le kullanacak. Piccadilly Circus is in London. Piccadilly Circus yani sirki demek. Piccadilly'de Londra'da büyük bir caddeden bahsediyor. Oradaki bir sirkten bahsediyor. Bence gitmeyin derim. Londra'dadır.
Yani burada ilk başta verdiği gibi be fiilini görüyorsunuz aslında. Ben bunu hep açıkladım ama belki bilmeyenler vardır. Be fiili değişkenlik gösterir. Geniş zamandan bahsederken am is are şeklinde yaparız bunu. Üçüncü tekli şahıs olduğu için is de yapıyorum. Yani Piccadilly Circus yerine it kullanabiliyorsanız, nasıl ki it is diyorsak aynı şekilde Piccadilly Circus is in London şeklinde yapıyoruz. Yani Londra'da demek. Diğer tarafta I want to go to Italy next year. Yine go fiiliyle vermiş. Geniş zamanda vermiş bu sefer. I want to go to Italy, yani İtalya'ya gitmek istiyorum. Next year gelecek zamanda, gelecek sene demek. Sonrasında my brother lives in Italy. Burada ise my brother yani erkek kardeşim İtalya'da yaşar demek. To Italy İtalya'ya, in Italy İtalya'da. Live fiili yaşamak demek. Sonrasında we walk from my house to the center of town. From da kullanmış. Bunu da bilin. Dendan eki demek. Evimden to the center of town, şehir merkezine yürüdük demek. Burada ise the main shops are in the center of town. Yani şehir merkezindedir demek. The main shops. Yine be fiili. Çoğul olduğu için are'la kullanıyor. In the center of town, to the center of town şeklinde yapıyoruz. Sonrasında what time do you go to bed? Go to bed diye kullanıyoruz. Dikkat edin, go to the bed değil, çok kişiden duyuyorum the diye. The'sı yok kesinlikle. Go to bed. Yatmak demek, yatağa gitmek demek tam Türkçe karşılığı, biz öyle kullanmıyoruz. Diğer tarafta ise I like reading in bed. Yatakta okumayı severim demek. To bed yatağa, in bed yatakta şeklinde. Burada hep in şeklinde vermişti. Altta bir de at'le yapabileceklerimizi de veriyor. Bazı yerlerde in, bazı yerlerde at kullanıyoruz. Eğer ki bunu bilmiyorsanız iki ünite öncesine gidebilirsiniz. Hatta bundan önceki iki üniteye gidebilirsiniz. Yani 106 ve 107 olması lazım. Bu şu an 108'de miyiz? Evet, 106 ve 107. ünitede nerede in, nerede at kullanacağımızı orada anlattım. Şimdi biz devam edelim. At'le nasıl kullanıyoruz? Yine aynı şekilde be, stay, do something. Aynı fiillerden bahsediyorum. Biz mantığına göre yapacaktık. Yani şurada burada demek istiyorsak at diye kullanacağız. Yine karşılaştırmalı gidelim cümleleri. The bus is going to the airport demiş. Airport'a gidiyor demek. Bu tarafta ise the bus is at the airport. Yani airport'ta, havalimanında demek. Otobüs havalimanında. Diğer tarafta Karen didn't go to work yesterday. To work diye yapıyoruz. Yani işe demek. Dikkat edin, buradaki work çalışmak değil, iş anlamında. Bazı kelimeler hem fiildir hem isimdir. Fiil olsaydı çalışmaya, çalışmak için gibi bir anlam katacaktı. Ama burada isim olduğunu anlıyoruz. İşe gidiyor demek. Veya gitti demek. Yesterday'den bahsetmiş çünkü. Diğer tarafta ise Sarah wasn't at work yesterday. İşte değildi demek. Diğer tarafta yine I went to a party last night. Partiye gittim. I met a lot of people at the party. Partide çok insanla tanıştım. Dikkat edin, airport, bus station gibi şeylerden bahsederken at kullanıyorduk. İş, okul, evden bahsederken at kullanıyoruz. Etkinliklerden bahsederken yine at kullanıyoruz. Party, concert, football match gibi şeyler vermişti kitapta. O yüzden bunları da hep at'le kullanıyoruz.
Diğer tarafta you must come to our house. Evimize gelmelisin. Bu meli malı iki ama şu anlamda kesin gel bir tavsiyede bulunurken aslında kullanıyoruz. Buradaki zorunluluktan değil, sen kesin gelmek zorundasın değil. Gelsen iyi olur anlamında, yani kesin gel çok güzel anlamında kullanılan bir cümle. Diğer tarafta ise Helen stayed at her brother's house. House'tan bahsederken yine at şeklinde kullanıyorduk. Home'la house birbirine çok yakın kelimeler. Türkçe ikisini de ev şeklinde çeviriyoruz. At her brother's diye yapıp bitirebilirdi. House'u kullanmak zorunda değilsiniz. Yani erkek kardeşin evinde kaldı demek. Tek başına Helen stayed at her brother's diye de yapabilirsiniz. House'u isterseniz kullanın. Ama at, D'de anlamında at kullanıyoruz kesinlikle. Ama home'da farklı bir durum var. Home'dan önce to kesinlikle kullanmıyoruz. Böyle gelişmiş. Konuşma dilinde özellikle hiçbir şekilde to'yu görmezsiniz. Go, come, walk, gitmek, gelmek, yürümek demek. Ama to'suz kullanıyoruz. I'm tired, I'm going home. Eve gidiyorum. Yorgunum, eve gidiyorum demek. Alttaki cümlede yine did you walk home? Eve yürüdün mü, eve mi yürüdün anlamında bir cümle ama to'su yok. At'i kullanabiliyoruz ama to kullanmıyoruz ama at var. Bu tarafta. I'm staying at home tonight. Bu gece evde kalıyorum demek. At home. Dan doesn't go to an office, he works at home. Evde ne demiş? Doesn't go to an office, ofise gitmez. He works at home, evde çalışır. Home office çalışıyormuş yani. Bu arada konuşma dilinde çok duyarsınız I'm not home denir. I'm at home diyebilirsiniz, evdeyim ama evde değilim derken I'm not home. Orada at'i bile kullanmıyorsunuz. Ben ev değilim gibi aslında tam Türkçe karşılığı ama dile bu şekilde yerleşmiş. At'siz I'm not home şeklinde kullanabilirsiniz. Ne dedik? Home to'suz kullanılıyor. Arrive ve get. Burası çok önemli. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Arrive in a country or a town. Ne demek öncelikle onu söyleyeyim. İkisi de varmak, gitmek demek. Tam karşılığı varmak aslında. Go gitmek, arrive ve get varmak diye düşünebilirsiniz. Get'in çok fazla anlamı var ama şu anda kullandığımız anlam varmak anlamında. Nasıl kullanıyoruz peki? Arrive in a country or town. Bir ülkeye veya şehre varmak demek. Arrive in diye kullanıyoruz. Arrive in Italy, arrive in Paris şeklinde. They arrived in England last week. Dikkat edin, normalde in DDA eki demekti. Ama burada EA eki yani İngiltere anlamı katmak için bile arrive in diye kullanıyoruz. Arrive to kullanmıyoruz. Arrive in ama to anlamı katıyor bize. Dikkat edin, in'i sadece şehirlerde ve ülkelerde kullanıyoruz. Diğer yerlerde at kullanacağız. Burada gördüğünüz gibi arrive at other places. Diğer yerler demek. Diğer yerlerde arrive at kullanıyoruz. Arrive at the station, arrive at work, etc. demiş. İstasyona varmak, işe varmak demek. Yine EA2. Örnek cümlede ne vermiş ona da bakalım. What time did you arrive at the hotel? Otele saat kaçta vardın demek. Otele diye çeviriyorum ama at şeklinde kullanıyorum.
Get to a place var bir de. Get de aynı şekilde varmak demek, to ile kullanıyoruz. Şöyle bir bakın şuraya, arrive in, arrive at ama get to diye kullanıyorum. What time did you get to the hotel? Otele saat kaçta vardın? Normal bildiğimiz to yani EA yapısı. Veya what time did you get to Paris? Paris'e saat kaçta vardın demek. Şehir, ülke, yer hiç fark etmiyor. Hepsinde to şeklinde kullanıyoruz. Ama eğer ki home varsa işin içinde no preposition yani to yok. Get home, arrive home. İkisi de eve varmak demek. I was tired when I got home. İşe vardığımda, özür dilerim, eve vardığımda yorgundum. Normalde get ama ikinci hali got. O yüzden başında da bir when varsa dığında iki katar. Dikkat edin. Eve vardığımda yorgundum veya I was tired when I arrived home. Yine eve vardığımda yorgundum demek. Kısacık bir özet geçelim. Ondan sonrasında egzersizlere bakalım. To EA2. In, at normal şartlarda DDA2. Şuraya gidiyorum derken to kullanıyoruz. Gitmek ya da başka bir fiille. Şuradayım derken in veya at şeklinde kullanıyoruz. Ne zaman in, ne zaman at olduğu bu ünitede yazmıyor. Onun için diğer ünitelere bakmanız gerekiyor. Bazı yerlerde in kullanacağız, bazı yerlerde at kullanacağız bu arada. Home'dan önce bir to kullanmıyoruz ama at kullanabiliyoruz. D'da anlam ekinde ise at kullanıyoruz ama günlük dilde I'm not home şeklinde kullanırız. At dahi kullanmayız. Arrive ve get için ise ülke ve şehirlerden bahsederken, bir yere varmaktan bahsederken arrive in, diğer yerlere varmaktan bahsederken arrive at, get'te ise normal EA2 anlamında get to şeklinde kullanıyoruz. Ama işin içinde home varsa o zaman herhangi bir to yok. Şimdi bunların ışığında egzersizleri birlikte yapmaya çalışalım. İlk alıştırmada bizden to veya in istiyor. EA2 mi DDA2 mi ona bakacağız. I like reading in bed. Yatakta okumayı severim. We are going to Italy next month diye kullanırım. Go to bir yere gitmek anlamında, o yüzden to Italy. Sue is on holiday in Italy at the moment diye kullanırım. At the moment şu anda demek. Sue is on holiday tatilde, in Italy yani İtalya'da tatilde demek. I have to go to the bank today diye kullanırım. Bankaya gitmek zorundayım demek. O yüzden to the bank. 5'te I was tired so I stayed in bed late. Bu yüzden yatakta geç saate kadar kaldım demek. In bed diye kullanırım. Stay in. Stay kalmak demek. 6'da what time do you usually go to bed? Go to bed diye kullanıyoruz. Yatmak yani yatağa gitmek demek. 7'de does this bus go to the center? Center merkez demek. Merkeze mi gidiyor bu otobüs? To the center diye yapıyorum. Merkeze derken. Ve 8'de son olarak would you like to live in another country? Country'lerden bahsederken, ülkelerden bahsederken in şeklinde kullanıyoruz. Burada da başka bir ülkede yaşamak ister miydin diyor. Yes, I would like, I think. Would you like to live in another country şeklinde yapıyoruz.
Bir sonrakinde ne istiyor bizden? Write to or at if necessary. If necessary eğer gerekliyse demek. Gerekliyse to veya at yazacağız. Bir öncekinde in yazmıştık. Burada at ile kullandıklarımızı yapacağız. One sentence is already complete. Bir cümle zaten tamamlanmış diyor. And no word is necessary ve başka bir kelimeye gerek yok. Tabii ki neyden bahsediyor? Home'dan bahsediyor. Normal sadece home diye verecek, to falan kullanmayacağız. O cümleden bahsediyor. Hatta ikincisini de vermiş. Örneklere biz her zaman bakalım. İlkinde ne demiş? Paula didn't go to work yesterday. Go to work diye kullanıyoruz. İşe gitmedi demek. I'm tired, I'm going home. Eve gidiyorum demek ama to'su yok, kullanmıyoruz. Bir tane daha böyle cümle karşımıza çıkacak. 3'te artık biz başlıyoruz. Tina is not very well. She has gone to the doctor diye kullanırım. Gone, go'nun üçüncü hali bu arada. She has gone to the doctor dersem doktora gitti ve hala orada demek. Perfect tense'in anlamı bu. To the doctor diye kullanıyorum. Doktora. 4'te would you like to come to a party on Saturday diye kullanırım. Would you like to come? Bir yere gelmek ister misin? Partiye gelmek ister misin? Cumartesi günü demek. Buradaki to fiilden önce geldiği için mekmak eki katıyor bize. Diğer buradaki to ise partiye EA eki katıyor. Sonrasında is Liz at home diye kullanırım. Evde mi diye kullanıyorum. Dikkat edin, home'dan önce to kullanmıyoruz ama at kullanıyoruz. Is Liz at home? Liz evde mi? No, she's gone to work diye kullanırım. Aynı şekilde burada has gone gibi burada has'i s takısıyla yapabiliyorsunuz. Kısaltabiliyorsunuz. Buradaki yani s takısı has demektir. She's gone to work. İşe gitti, hala işte demek. 6'da there were 20,000 people at the football match diye kullanırım. 20 bin insan vardı futbol match'te. Futbol match, futbol maçı demek. Etkinliklerden bahsederken at şeklinde kullanıyoruz. O yüzden burada da at diye kullandık. To diye de kullanabilirsiniz. Futbol maçına demek isterseniz ama futbol maçında demek istediğimiz için at diye kullandık. 7'de why did you go home diye kullanırım. Early last night. Dün gece neden eve erken gittin? Go to diye kullanıyoruz normalde bir yere gitmek ama home olduğu için to'su da yok. Why did you go home diye kullandım. Yani already complete bir sentence bu. 8'de a boy jumped into the river and swam blah blah the other side. The other side diğer taraf demek. Swam, swim'in ikinci hali yüzdü. Diğer tarafa yüzdü dememiz gerekiyor. O yüzden swam to the other side diye yapıyorum. Yani to. 9'da there were a lot of people waiting at the bus stop diye yaparım. There were a lot of people, çok insan vardı. Waiting bekleyen demek. Bus stop'ta bekleyen çok insan vardı. Bus stop'ta diyorum, yani otobüs durağında. O yüzden D'da eki olarak at the bus stop diye kullanıyorum.
Son olarak 10'da We had a good meal at a restaurant and then we went back to the hotel diye yaparım. Neden böyle yapıyorum? We had a good meal, iyi bir yemek yedik. Nerede diye kullanırım. Yani restoranda derim. O yüzden at a restaurant diye kullanıyorum. Then we went back, geri döndük. Go back ikinci hali went back. Nereye döndük? Otele döndük. O yüzden EA2 anlamında to the hotel şeklinde kullanıyorum. Bu da bitti. Son mu? O daha da varmış. Tamam. 108.3'e geçelim şimdi. Write to, at or in if necessary. Yine if necessary demiş. Eğer gerekliyse bu defa üçünü birden kullanacağız. One sentence is already complete demiş yine. Yine home'dan bahsediyor. Eğer ki go home gibi bir şey varsa onu complete diyeceğiz. Neler demiş ilkinde, örnek vermiş. I'm not going out this afternoon. I'm staying at home. Evde kalıyorum demek. Stay kalmak. We are going to a concert tomorrow evening derim. Go to diye kullanıyoruz. Bir yere gitmek, konsere gidiyorum. O yüzden to a concert diye yaptım. I went to New York last year diye kullanırım. New York'a gittim geçen sene. To New York. Arrive olsaydı, vardım deseydim I arrived in New York diye kullanacaktım. Ama go fiili olduğu için, arrive olmadığı için to şeklinde kullandım. 4'te how long did you stay? Ne kadar süre kaldın demek. Bir yerde kalmak diye kullanırız. O yüzden in New York diye kullanırım. New York'ta ne kadar süre kaldın? 5'te next year we hope to go to Canada to visit some friends diye kullanırım. Yani Kanada'ya gitmeyi umuyoruz demek. EA2 anlamında to şeklinde kullandım yine. 6'da bir soru var. Do you want to go? Gitmek ister misin demek. Şuraya gitmek ister misin diye söyleriz. O yüzden to the cinema şeklinde kullanıyorum. Do you want to go to the cinema this evening? Bu akşam sinemaya gitmek ister misin? 7'de did you park your car at the station diye kullanıyorum. Dikkat edin, istasyonlardan bahsederken at diye kullanıyorduk. O yüzden istasyonda mı park ettin demek. Did you park your car at the station diye kullanırım. Bu cümleyi Türkçe düşünürseniz yanılabilirsiniz aslında. Biz istasyona mı park ettin diye kullanırız ama park etmek bir yere park edilmez aslında, bir yerde park edilir. Türkçe'de biraz sanırım yanlış bir kullanım var. O yüzden İngilizce'de bu kesinlikle DDA2 anlamında at the station diye kullanılır. Yoksa bir yere gitmek, varmak anlamında kullandığımız bir yapıdır. To yani EA2 ama burada park etmek olan bir yerde olduğu için, yani bir yerde olduğu için o yüzden at the station diye kullanıyoruz. 8'de ne istemiş bizden? After the accident, three people were taken. Nasıl yaparız? Blah blah hospital demiş. After the accident, kazadan sonra. Three people were taken. Take alıp almak, götürmek demek. Were taken derseniz pasif yapmış olursunuz. Götürüldü. 3 insan götürüldü deriz. Nereye? Hospital'a deriz. Yani hastaneye EA ekiyle yaparız. O yüzden to şeklinde yapıyorum. Hastanede götürüldü denmez. Hastaneye götürüldü.
9'da how often do you go to the dentist diye yaparım. How often ne kadar sıklıkla demek. Ne kadar sıklıkla dişçiye gidersin. Dişçiye diye kullanıyorum. O yüzden go to the dentist. 10'da is Sarah here? No, she's at Helen's diye yapıyorum. Bu Helen's dedi. Helen's house aslında daha önce görmüştük. Evinde derken she's at Helen's house diye yapıyorum. 11'de my house is at the end of the street on the left. At the end of diye kullanıyorum. In the middle, at the end, at the bottom, at the top şeklinde kullanıyorum. Bu dördüne dikkat etmeye çalışın. At the end of the street on the left, on the left solda, caddenin sonunda solda demek. My house is evinin yerini tarif ediyor. 12'de I went to Maria's house diye yaparım. Maria'nın evine gittim. But she wasn't at home. Ama evde değildi. She wasn't at home, to Maria's house şeklinde yapıyorum. Dikkat edin bu arada evde olmak I'm at home diyebilirsiniz. I'm at the house denmez. House genelde binalardan bahsederken kullanırız ya da konuşma dilinde yerleşmiş olan şey evde olmak anlamında at home diye kullanılır. At the house diye bir şey kullanılmıyor. Sonrasında there were no taxis, so we had to walk home diye yaparız. Yani already complete sentence. Hiç taksi yoktu, so we had to, bu yüzden yürümek zorunda kaldık eve diyeceğiz ama evden önce to kullanılmadığı için home'dan önce o yüzden sadece walk home diye yapıyorum. To'yu hiçbir şekilde yazmıyorum, kullanmıyorum. 14'te who did you meet? Who kim demek normalde ama burada kiminle anlamını katıyor. Who did you meet? Kimle tanıştın? At the party. Etkinliklerden bahsederken at kullanıyoruz. O yüzden partide kimle tanıştın derken at the party diye kullanıyorum. O da cevap vermiş. I didn't go to the party. Partiye gitmedim deriz. Partiye o yüzden to the party şeklinde. Ne kadar çok egzersiz varmış. Çözelim hepsini. Bırakmayın lütfen videoyu. Sonrasında write to, at or in if necessary demiş yine. Eğer gerekliyse to, at, in kullanacağız. Sometimes the sentence is already complete and no word is necessary. Yine aynı açıklamayı vermiş. Home varsa eğer to kullanmayacağız. İlkine ne demiş? What time do you usually get to work diye kullanıyorum. Get yapısından bahsetmiş. Get ve arrive yapısından. Get to work diye kullanıyorum. Çoğunlukla, sıklıkla saat kaçta işe gidersin demek. Get to work diye. What time do you usually get home diye yapıyorum. To'su yok. Eve saat kaçta gidersin, varırsın anlamında. What time did you arrive? Bu sefer arrive ile kullanacağız. Arrive at the party diye kullanıyorum. Partiye varmak, partiye gitmek demek. Burada ise London'la kullanmış arrive'ı, o yüzden when did you arrive in London diye kullanıyorum. Ülkelerden, şehirlerden bahsederken arrive in, diğer yerlerden bahsederken arrive at diye kullanıyorum ama bir yere varmak anlamı katıyor. AA2 katıyor aslında.
5'te what time does the train get to Paris'te yaparım. Get fiili olduğu için normal to'yu kullanabilirim. Tren saat kaçta Paris'e varır, gider anlamında. Ve son olarak we arrived home very late şeklinde kullanıyorum. Herhangi hangi fiille olursa olsun fark etmez. Home'dan önce to kullanmıyoruz. O yüzden we arrived home diye yapıyorum son cümleyi de. Ve en son egzersizde de bizden cümle kurmamızı istemiş. Yine to, in ve at'le. Bakalım, tamamlayalım cümleleri. Siz de yazarsanız çok güzel olur aslında. Yorumlara yazın. Doğru mu yanlış mı diye size belirtmiş olayım ben de. At 3 o'clock this morning I was in bed. Bu sabah saat 3'te, 3 mü? Evet, saat 3'te yataktaydım. Yatıyordum anlamında. I was in bed diye kullanırız. Yesterday I went. Nereye gitmiş olabilirsiniz? Yesterday I went to sea diyebilirim. Denize gittim. Go fiilinin ikinci hali went. O yüzden bir yere gitmek olduğu için to şeklinde kullandım. To sea. At 11 o'clock yesterday morning. Dün sabah saat 11'de I was, neredeydim? Valla I was in bed. Siz artık kendinize uygun neyse onu yazın. One day I would like to go. Bir gün gitmek istiyorum. Nereye? Ben İtalya'ya gitmeyi çok istiyorum. I would like to go to Italy diye yaparım. To değil tabii ki, to olacak. Bir yere gitmek, o yüzden bir yere dediğim için to diye kullandım. I don't like going. Gitmeyi sevmem. Nereye gitmeyi sevmem? Önce bir to'mu koyayım. To shopping mall diyebilir mesela. Alışveriş merkezine gitmeyi sevmem. Shopping mall, shopping center diye de kullanılır. Shopping mall diye de kullanılır. İstanbul'da olanlar bilir muhtemelen. Mall of İstanbul vardır. O mall'u görenler ne alaka demiştir ama çok fazla kullanılmıyor. Çünkü alışveriş merkezi demek. Tek başına mall diye de kullanılır, shopping mall diye de kullanılır. 6'da at 9 o'clock yesterday evening. Dün akşam saat 9'da I was, başka bir yapı vereyim size burada. I was out. Dışarıdaydım. Ne to'su var ne d'da'sı, at'i, at out, in out gibi kullanmıyoruz. Tek başına out şeklinde kullanıyoruz. I was out. Dışarıdaydım. Şu an dışarıdayım derseniz I am out diye kullanırsınız. Konumuz bu kadar. Egzersizleri de bitirdik. Bir sonrakinde under, behind, opposite, etc. kullanacağız. Önünde, arkasında, arasında, altında gibi kelimeler, bunlar anlamlar çok önemli. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Hepsini de vermiş mi? Vermiş. Üstünde, altında ne varsa hepsini vermiş. Bir sonraki derste görüşürüz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Üye olursanız tüm videolara da erişebilirsiniz. Bana da destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.